Arkadaşlar, bugünkü videomuzda uzun zamandır video çekmiyorduk arkadaşlar. Sonunda video çekiyoruz arkadaşlar. Yarın bayram arkadaşlar. İyi bayramlar diliyorum size. Abi öldürme beni, öldürme. Kupa kasacağız dedik. Burada Colt kasılmıyormuş. Heh. Bununla kasmayacağım. Kademe olmuş bu. Çık. Arkadaşlar, şuraya bakalım hemen. Hangisi? Stu'yu kasabiliriz aslında. Stu kaçtaymış? 600 kupa yapmamız lazım. Bu da 483. 200, tam 200 kupa kasmamız yok. 120 kupa, 110 kupa kasmamız lazım. 10 maç mı oluyor? Arkadaşlar, 9 maç ya da 10 maç, bütün maçları full çekersek yapabiliyoruz. Hayır. Daha ilk baştan ya. Arkadaşlar, 11 maç oldu ya. Hatta 12 maç. Şöyle 1, 2, 3, 4. Al kaç. Mert'e de ölmem herhalde. Meto gel buraya Meto. Meto olsun Metor. Şöyle ilerlesem. 8 bit oradan. Ben buradan. Aldık adamı. Arkadaşlar, günler nasıl geçiyor yorumlara yazın. Yarın için genelden iyi bayramlar diliyorum size. Kaç aldım. O kadar zenginim ki arkadaşlar. Şimdi ikinci adam kaldı ya. Yol yaparak yürüyeceğim. Nerede o adam? Şuraya da koyalım bir tane. Hayır, hayır, hayır. 8 aldık ya.
Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ay adam sona kadar getirmiş aşamalıyı. Ne ara? En son sıfırlanmıştı arkadaşlar. Bana vurma. Hayır. Bana vurma. Vurma. Vurmayın bana. Ya abi sütü kasılmaz burada ya. Arkadaşlar sütü kasılmaz burada. Rare zaten rare. Başka bir şey geleceği yok. Hangisini oynasak? Leon kısabiliriz aslında. Leon'un ne görevi var? Düşman öldür. Soygunda oynayabiliriz aslında Leon'la. Ay şey girdik. Hesaplaşmaya girdik vallahi. <laughs> Hadi. Arkadaşlar biraz hastayım. Sesim kötü gelebilir. Ben Cordelius olsa ben Cordelius'u çok iyi oynuyorum. Adam vurduklarının hepsine vurdu bana vallahi. Hayır, ölmemem lazım. Hayır ya. Abi hayır. Uzun zamandır oynamıyorum. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar.
Don't make me get Nita. See ya. You got me.